Ada sahillerinde bekliyorum. Ne, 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 ne. Ulan dertliyim be, dertliyim. Gecenin bu vaktinde içiyorum parkta. Aha, dertliyim merkez, dertliyim. Gerçekten şu anda başım dönüyor, dünyam dönüyor. Eh, ne yapayım ya, eve gideyim bari. E, şuna bak, ayakta bile zor duruyorum. Eh.
Ay merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Buradayım. Beni görüyor musunuz? Merhaba.
He, lan şu kız bana el mi sallıyor yoksa ben mi hayal görüyorum lan? He?
Ay ne kadar şeker bir şeysin sen öyle.
Hanımefendi buyurun, bana mı seslendiniz?
Ay evet, sana seslendim. Gecenin bu vakti tek başına burada ne yapıyorsun sen bakayım?
Hiç bir şey yapmıyorum, evime gidiyorum.
Ay sen ne şekersin öyle. Sen boş ver, kendi evine gitme. Gel biz beraber benim evime gidelim.
He, bana bak bacım, sen beni ne sandın? Ben senin o bildiğin erkeklerden değilim.
Ay biliyorum şekerim, biliyorum, merak etme sen, gel hadi benimle gel.
Bana bak bacım, ben evliyim ve karımı çok seviyorum. Çocuklarım var, yürü git, yuvamı bozma benim, hadi yürü.
Ay saat kaç oldu, bu Kemal nerede kaldı ya, bu saate kadar kalmazdı. Allah Allah. Nerede bu Kemal? Ay acaba başına bir şey mi geldi bu Kemal'in? Ay ben bir gidip bakayım en iyisi ya, merak ettim aşkımı. Ay bu Kemal nerede ya, başına bir şey gelmedi umarım.
Ya hanımefendi bıraksanıza kolumu, manyak mısınız be? Ben evliyim diyorum, karım var diyorum, çocuklarım var diyorum, anlamıyor musun?
Ay canım korkma bu kadar ya, gel hadi bana gidelim. Sen ne şeker şeysin öyle, gel hadi gel.
Ya ablacım bıraksana kolumu, evime gideceğim ya, yürü git şuradan bacım.
Ay Kemal neredesin? Ha? İşte orada. İnanamıyorum Kemal, sen ne yapıyorsun? Gözlerime inanamıyorum, beni aldatıyor. Ay şekerim naz yapmasana ya, gelsene benimle ya, gel işte canım.
Bana bak, beni hemen bırakmazsan çığlık atarım, polisleri çağırırım, erkekleri koruma uygulamasına girer öyle çağırırım.
Ay canım sen dursana ya, gelsene, sen ne şeker şeysin öyle.
Ya ben evliyim diyorum, karımı seviyorum diyorum, askıntılık yapmasana bana kardeşim, bırak beni.
Sana inanamıyorum Kemal, gecenin bu vaktinde. Başka bir kadınla sarmaş dolaş orada duruyor, beni aldatıyor. Senden böyle bir şey asla beklemezdim Kemal, yazıklar olsun sana Kemal.
Ya bıraksana beni, bir gören olacak, ben seni istemiyorum bacım, istemiyorum diyorum, alo.
Kemal ne oluyor burada? Yazıklar olsun sana Kemal, yazıklar olsun.
He aşkım Ceren, bir dakika açıklayabilirim.
Niye açıklayacaksın ha, niye açıklayacaksın gecenin bir vakti? Burada tanımadığın yabancı bir kadınla kol Görüyorum seni. Meğer beni aldatıyormuşsun. Yazıklar olsun sana Kemal. Tüh.
Ceren aşkım, hayır, yanlış anladın sen beni. Yanlış anladın, ben bu kadını tanımıyorum.
Ay Kemal aşkım bu kadın da kim böyle ya? Tüh, yazıklar olsun sana Kemal. Senden boşanıyorum. Bir daha sakın eve gelme, tamam mı?
Ceren aşkım dur, yanlış anladın. Sen de bıraksana beni bacım.
Yazıklar olsun sana Kemal. Yazıklar olsun. <laughs>
Hayır dur Ceren aşkım, hayır.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Ay boş ver onu ya, gitti işte, gel biz keyfimize bakalım.
Yürü git be, senin yüzünden yuvam yıkıldı. Allah belanı versin pis kadın seni.
Ay be Allah Allah, zorlama, istemiyorsan isteme.
Allah kahretsin, Ceren beni yanlış anladı. Onu aldatıyorum sandı. Hayır ya, Ceren'e bu durumu anlatmam lazım. Ne yapacağım ben? Ben Ceren'i aldatmadım. Yanlış anladı. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım? En iyisi gidip Kerem'den yardım isteyeyim. Kerem kardeşim, Kerem. Kerem kardeşim kapıyı aç, ben geldim. Kerem.
Eyvah olamaz, hayır, Kemal abim geldi, olamaz. Kemal abi sen mi geldin?
Evet Kerem, yardımına ihtiyacım var. Ceren beni yanlış anladı. Onu aldatıyorum sandı.
Ee, şey abi ben ne yapabilirim ki yani Kemal abi?
Yardım et Kerem, çözsen çözsen sen çözersin bu işi. Güvenlik kamerana falan bakalım. Ben Ceren'i aldatmadım.
Abi valla Ceren gerçekten çok üzülmüş, yani çok pişman olmuş seni böyle yaptığı için.
He, nasıl yani? Ceren'le konuştun mu sen?
Evet abi sen Ceren'i aldatmışsın, öyle söyledi.
Evet, ben işte aldatmadım onu, yanlış anladı o.
Kerem aşkım kim gelmiş? Ha?
Ne, aşkım mı dedin? Ceren, senin burada ne işin var?
Şey Kemal sen mi geldin?
Kemal abi bir dakika açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın Kerem, neyi açıklayacaksın? Ceren sana neden aşkım diyor?
Ee yeter artık be, sana ne? Sen de boşanıyorum artık, ben boşandım ayrıldım işte Kemal.
Ceren sen neler söylüyorsun böyle? Ben seni aldatmadım, yanlış anladın.
Ben artık Kerem'le sevgili oluyorum. Benim aşkım Kerem artık.
Sana yazıklar olsun Ceren, ben seni aldatmamıştım, neden böyle yaptın?
Yalan söyleme, gözlerimle gördüm. Beni gözlerimin önünde aldattın.
Kemal abi bildiğin gibi değil, yanlış anlama.
Sana da yazıklar olsun Kerem, hemen benim eski karımla mı işi pişiriyorsun, yazıklar olsun.
Kemal abi yanlış anladın sen.
Yanlış anlaşılma falan yok. Benim artık sevgilim Kerem komiser. Defol git buradan.
Vay be Ceren, vay be, öyle olsun Kerem, sana da kardeşim dedim, yazıklar olsun.
Hadi yürü git şimdi buradan, bizi yalnız bırak.
Gününüzü göstereceğim size ama göreceksiniz, arkamdan iş çevirdiniz, bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Kemal abi laflarına dikkat et, Ceren bundan sonra benim sevgilim, aldatmasaydın kardeşim.
Kesin o gece yanıma gelen kadını da siz ayarladınız değil mi? Bana tuzak kurdunuz, hepsini siz planladınız.
Ee yeter artık, seni daha fazla görmek istemiyorum Kemal.
Yürü git buradan.
Bu yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz. Göstereceğim size, göstereceğim.
Hadi bir oradan yürü. Gideceğin varsa gideceğin de var, yürü.
Ay Kerem aşkım boş ver bunu, gel biz evimize gidelim aşkım.
Evet aşkım haklısın, boş ver bu Kemal abime.
Ulan be şuna bak, kardeş dedik kalleş çıktı. Sen nasıl böyle bir şey yaparsın ha Kerem, nasıl? Ama onlara gününü göstereceğim. Bunu yanlarına bırakmayacağım.
Ay doğum yapacağım, hamileyim. Aa!
Ceren Hanım sıkın dişinizi. Birazdan bebeğiniz dünyaya gelecek. Sıkın dişinizi hadi.
Allah'ım ya Rabbim, sonunda dualarım gerçek oldu. Bebeğimiz olacak aşkım, yanındayım aşkım.
Aa, çok zorlanıyorum doktor bey ya.
Sonunda bebeğim olacak be, yaşasın be, yaşasın.
Ulan o bebek benim bebeğim be. Bunun hesabını ödeyeceksiniz. O bebek benim hakkım. O bebek doğsun da bir nasıl kaçırıyorum görün.
Aa, doktor bey bebeğim nasıl, sağlıklı mı?
Gözünüz aydın, nur topu gibi bir bebeğiniz oldu.
Yaşasın be aşkım, bebeğimiz oldu aşkım, yaşasın.
Bebeğinizin kontrolleri yapılacak, sonra bebeğinizi de alıp evinize gidebilirsiniz.
Ay sağ olun doktor bey, sağ olun.
Sağ olun doktor bey, adamsınız.
Bu bebek benim hakkım. Kimseye vermem bu bebeği, anladınız mı hiç kimseye? Bu bebek benim hakkım ve ben hakkım olanı alırım. Hadi şimdi beni yakalayın da görelim bakalım. <laughs>
Doktor bey, bebeğimizi ne zaman görebiliriz artık, merak etmeye başladık.
Evet doktor bey, bebeğimizi görmek istiyoruz hadi artık.
Şey, ee, bebeğiniz evet, ee...
Doktor bey ne oluyor, bir problem mi var yoksa?
Ay yoksa bebeğimizin başına bir şey mi geldi doktor bey?
Yok yok bebeğiniz, e, bebeğiniz kaçırılmış, bebeğiniz yok.
Ne, kaçırılmış mı? Nasıl olur böyle bir şey doktor bey?
Ay ay bayılacağım şimdi, inanamıyorum. Bebeğimiz nasıl kaçırılır?
Biz de anlamadık. Kimliği belirsiz bir kişi gelmiş bebeğinizi kaçırmış. Biz de anlamadık.
Kim kaçırmış doktor bey? Ben polisim, görmüyor musunuz? Hemen yakalarım. Bebeğimi kim kaçırdı?
Bebeğinizi kaçıran kişinin üzerinde kırmızı bir tişört, altında da pantolon vardı.
Ne bu Kemal'i tarif ediyor.
Evet, Kemal abim de kırmızı tişört giyiyordu. Peki sakallı mıydı doktor bey?
Evet, bebeğinizi kaçıran şüpheli sakallıydı.
Evet evet, bu kesin Kemal abim. Bebeğimi kesin Kemal abi kaçırdı.
Ay Kerem bir şeyler yap, bebeğimizi kurtar aşkım.
Merak etme Ceren aşkım, sen burada dur, ben bebeğimizi alıp geliyorum, tamam mı? Kemal abi nasıl yaparsın bunu? Bebeğimi nasıl kaçırırsın? Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin Kemal abi, göstereceğim sana gününü. Kimse benim bebeğimi kaçıramaz, hiç kimse.
Aferin sana uslu bebek. Agu bugu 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 bugu. Agu bugu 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 bugu. Merak etme ufaklık, senin baban benim artık. Korkmana gerek yok, tamam mı? Sana en güzel mamalar alacağım benim küçük oğlum. Sana güzel büsbüyük hediyeler alacağım. Sana bir sürü oyuncaklar alacağım. Merak etme, seni o Kerem'e geri vermeyeceğim, tamam mı canım oğlum?
Agu bugu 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 bugu. Agu bugu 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 bugu.
Kemal abi çık dışarı, aç diyorum sana kapıyı, aç, bebeğimi kaçırdığını biliyorum, kapıyı aç Kemal abi. İşte buradasın, bebeğimi kaçırdığını biliyordum, neden yaptın bunu?
Aslan oğlum benim. Agu bugu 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 bugu. Agu bugu bugu bugu.
O senin çocuğun değil, benim çocuğum, ver çabuk bebeğimi, çabuk.
Demek öyle ha. Sıkıysa gel de al bakalım. Ağzını burnunu nasıl kırıyorum senin.
Kemal abi neden böyle yapıyorsun, o benim bebeğim biliyorsun, neden kaçırdın benim bebeğimi? Ceren çok üzüldü.
Ama ona bakacak olursak Ceren de benim sevgilimdi. Sen de benim sevgilimi çaldın.
Ama ama aynı şey mi Kemal abi?
Evet aynı şey. Sen benim sevgilimi çaldın. Ben de senin bebeğini çaldım. Yürü git şimdi buradan.
Hayır, vereceksin bebeğimi, vereceksin.
Hayır vermeyeceğim. O benim bebeğim. Hı? Lan bebek nerede? Allah kahretsin, bebek kaçmış.
Ne? Nasıl kaçmış?
Hepsi senin yüzünden. Seninle konuşurken kaşla göz arasında bebek kaçmış.
Allah kahretsin, el kadar bebek nereye gider şimdi Kemal abi?
Bilmiyorum Kerem, bebeğimi bul Kerem, ne olur bebeğimi bul Kerem.
Merak etme Kemal abi, bulacağım o bebeği, merak etme.
Hayır olamaz, ben onunla agı bugu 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 yapacaktım. Hayır.
Merak etme Kemal abi, bebeği bulacağım, merak etme abi, gidiyorum şimdi.